Sevgili Esranur, Arapça kökenli olan isminiz aniden ve çabuk gelen aydınlık ve ışık anlamına gelmektedir. Sıcak kalplisiniz, sevgiden beslenen fedakar bir kişiliğiniz bulunuyor. Enerjiniz çabuk tükendiği için çok atak sayılmazsınız ama özgürlüğünüze aşırı derecede düşkünsünüz. Bu yüzden kimi zaman asi tavırlar sergileyebilirsiniz. İsminizin baş harfi Merkür ve İkizler Burcu etkisinde olduğu için iletişim ve zeka en belirgin özelliğinizi oluşturuyor. Hayal gücünüz o kadar kuvvetli ki bazen gerçekle düşü birbirine karıştırırsınız. Zorlayıcı bir kişiliğe sahipsiniz. Fırsatlara hemen atlayıp aceleci tavırlarınız yüzünden yanlış yapabilirsiniz. Bu konuda daha temkinli olmanız gerekiyor. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz fazla. İşlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz müzikal ve sanatsal yetenek, iyi ticari yargı ve başkalarının refahı için sorumluluk duygusu içeriyor. Çevrenizdekilerin ihtiyaçlarına ve ilgi alanlarına verdiğiniz yanıt sizi sıcak kalpli ve anlayışlı yapıyor. Daha az şanslı durumda olanlara her zaman yardım etmeye hazırsınız. Başkalarının işlerine karışma konusunda ısrarınız, yalnızca yardım etmeye çalışıyor olsanız bile onların sizi araya giren biri olarak görmelerine neden olabilir. Başkalarına karşı hissettiklerinizden derinden etkilenebilir ve hiçbir şey yapamayacağınız konularda endişe ve rahatsız edici düşüncelerden dolayı acı çekebilirsiniz. Hayatın inceliklerini takdir ediyor ve ilham verici olduğu kadar iş veya profesyonel alanlarda da başarılı olabiliyor olsanız da kendi gelişiminize zarar verecek şekilde başkalarının ihtiyaçları ve çıkarlarıyla ilgilenme eğilimindesiniz. Ev ve aile sizin için önemlidir. Arkadaşlarınızın ve ailenizin cana yakın arkadaşlığının tadını çıkarabileceğiniz yerleşik bir ev ortamı oluşturmak istiyorsunuz. Kendi sorunlarınız veya başkalarının sorunları hakkında çok fazla endişelenmeniz zihinsel gerginlik ve sinir sisteminiz üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir.
Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, itiraz, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Merak ettiğiniz kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresinden bize yazarak YouTube kanalımızın ana sayfasındaki katıl butonuna tıklayarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Ayrıca teşekkürler butonuna basarak kanalımıza maddi destek olabilirsiniz. Aradığınız tüm isimleri ve isim verme rehberi videomuzu arama motoruna yazarak YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz.